Arkadaşlar bugün bir video daha çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. He- hepinize selam. Bakalım bu Best Truck Simülatörümüz nasıl olacak. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Hadi başlayalım. Gelelim. Bu tırı kullanmayacağım. Çünkü bu tır öbürkü bölümde biraz kötüydü. Şimdi başka bir tır alacağım. Bu tır. Hmm. Şu, şu Volvo'yu denemek istiyor canım. Demir taşımak istemiyorum. Kömür taşıyacağım. Kömürde de iyi para geliyor tabii. Şimdi, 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 şimdi. Petrol yerimde yirmi dokuz litre. Kömür var mı şimdi burada? Değerli maden yetmiş bir. Kömür, demir cevheri. Hmm, demir cevheri. Demir cevheri götürebilirim. Buraya bir elmas verip ışınlandım. Demir cevheri diyorum. Kamyonumuza şekil. Şuraya basıp hadi başlayalım. Kömürler. Kömürler geliyor. Yok ne kömür, demir de. <laughs> Arkadaşlar abone olmayı ne olur unutmayalım. Herkes abone olsun ne olur. Bu ikinci bölümümüz beş Turuc Simülatörü. Bakalım beğenecek misiniz? Dur. Çift dorse olayı da var arkadaşlar bunda. Ama çift dorseyi kullanmak o kadar da iyi değil. E tabi ben ben bayağı bayağı da çalıştığım için yani param var benim. Öyle para ihtimalim var. Öyle tamamız. Tamam. Bırak. Hadi gidelim. Şuradan demir. Demir cevher. Boşalt. Oh, paralar geldi. İndir. Bas. Şimdi ne eksik burada? Plastik. Otomobil alabiliriz. Otomobil çekeceğim. Buraya bir ışınlan.
Buradan bir araba çekelim. Değil mi? Araba çekmezsek olmaz. Buradan araba. Ha. Hop. Otomobil. Otomobil çekeceğiz. Bunu indirin. İndirelim. Dörseniz de çok pahalı arkadaşlar. Yani bayağı para veriyor ama bu arabaları yapmak çok zor arkadaşlar. Siz sanıyorsunuz ki öyle demir plastik falan getiriyorsunuz. Ama demir falan hemen getir getirilmiyor. Bayağı işlem gerekiyor. Ben bayağı uğraştım video video öncesinde. O yüzden şimdi size çekiyorum. Şimdi araba götüreceğim. Dur. Dur. Böyle dur. Bunu çekelim. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Hadi bakayım. Dört tane araba çekebiliyorsunuz böyle de. Şimdi buradan bir araba değiştir. Kamyon al. Kaldır, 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 kaldır. Dur. Öbürkü arabaya geçelim. Bas gaza. Arkadaşlar bazı tür arabalar da olsa güzel olurdu ama sadece bunlar var. Altıda iki, iki tane. Tamam. Bas gaza. Araba değiştirirken kameram biraz gidiyor. Onun için de özür dilerim. İnşallah görüntüm kötü olmaz. Kamyonuma geçelim. Kapat. Kapat. Dın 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 dın. Kapattık kapımızı. Açtık kamyonu. Bas gaza. Ne çekiyor ha? Arabayı buraya götüreceğim. Otomobil. Otomobil, otomobil. İndirelim. Arkadaşlar bu işten güzel para geliyor mu? Geliyor arkadaşlar. Size tavsiye ederim yani böyle bu oyunu. Ya bayağı bir elması ihtiyacınız da var. Şuradan değiştirelim. Bu değil, bu değil. Bu. Bas gaza. Ha, geri gel. Değiştir.
Hayır hayır. Böyle bir çılgınlık yapmayın. Ben yaptım. Hop aşağı. Bazı arabanın arabanın tarafı kaldı. Askıda dediğim inecek. Gel gel. Hop böyle ha. Bakın. Çift. Yerine getir, getireceğim dersi yok kalmasın. Hadi gel. Hadi. Hadi. Git. Öbür kısa kendi kendine otomatik gitti. Şimdi buradan çıkalım. Otomatik kendi kapanıyor. Hadi gidelim. Başka. E, videomuz da bu kadar olsun. Abone olmayı unutmayalım. Beğenmeyi de unutmayalım. Bildirimleri açalım. Her gün düzenli şekilde videolar atacağım. Ve herkese görüşürüz dileğiyle. Hoşçakalın.